Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese selamlar. Biliyorsunuz ki YouTube, YouTube eğitim videoları çekmeye devam ediyoruz. Bunun yanı sıra keman ders videoları da çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu eserimiz dokuz sekizlik bir eser. dokuz sekizlik eser ne demek? bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç demek. Şimdi bir iki, bir iki, bir iki, üçü nasıl, ne, ne anlama geliyor? Şöyle düşünün. Zaten bunu keman ders videolarında ritimler diye anlatacağım. Ama siz yine de hani parçaya hakim olmak adına dinleyebilirsiniz. Mesela en baştaki S'e, S'in içerisinde, yani bir dörtlük S'in içerisinde iki tane sekizlik var. Buna bir iki diyoruz. Diğer, diğer R, R'nin her biri sekizlik sekizlik. Orada da bir tane bir iki var. R Do'da yine bir iki var. Do, Si, La, Sol'de ise arkadaşlar bir iki üç var. Yani Do bir, Si, La iki, Sol'de üç. Yani R'ye bir iki diyorum. Es, R, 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 Do, Do, Si, La, Sol. Do, Si, La, Sol'de arkadaşlar üçgen çizeceğiz. Yani normalde elimizi aşağı yukarı vuruyoruz ya. Es, R, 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 Do, Do, Si, La, Sol'de aşağı yukarı değil de bir üçgen çizeceğiz. Üçgenin bir bacağı Do, diğer bacağı Si, La, son bacağı da Sol. Yani Es, R, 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 Do, Do, Si, La, Sol. Re, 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 do, do, si, la, sol. Bunu yaparsanız daha rahat çalarsınız. Şimdi ilk ölçüyü çalıyorum. Es. Do, si, la, solü arkadaşlar önemli. Yani bu parçanın e, son notalarına dikkat edin. Son iki notalarına falan. Hani o son gruba daha doğrusu. Fa, sol, la, si, la, si, do, re. Bakın si, do, re. Üçgenin iki bacağı si, son bacağı do gibi düşünün. Re, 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 do, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, si, do, re, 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 do, si, la, sol, re, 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 do, si, la, sol, re, do, si, la, sol. Tamam? Önemli.
Şimdi arkadaşlar parçanın ilk satırını çalıyorum ve geçiyorum. Es. Re, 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 do, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, si, do, re, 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 do, si, la, sol. Geçtim. Fa, sol, la, si, la, si, do, re. Devam. Aynı mantık. Re, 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 do, do, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, re, mi, fa. Şimdi burasını e, burayı e, anlatayım arkadaşlar. Şimdi re, re'den gelelim. Bu satırın o re, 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 do dediğimiz kısım. Re, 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 do, do, si, la, sol. Burayı biliyorsunuz zaten. Şimdi fa, la noktayı uzat, diğerini kısalt. Fa, la, sol, fa, mi bemol en geride. Mi, re, re, mi, fa. Bir daha yaptım. Fa, la, sol, fa, mi, re, re, mi, fa. Sol'e geçtim. Devam. Re, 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 do, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, re. Bakın buradaki re'yi de nokta olduğu için arkadaşlar bir, iki, üç boyunca re yapıyorum. Şimdi aynı mantık devam ediyorum. Es. Re, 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 do, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, si, do, re, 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 do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, si, do, re. Devam. Re, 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 do, do, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, sol. Bu solde durabilirsiniz biraz. Re, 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 do, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, re. Şimdi arkadaşlar burası üst tarafta anlattığımın tamamen birebir aynısı olduğu için çok fazla durmadan anlattım. Bilginiz olsun. Eğer şaşırıyorsanız ilk baştaki kısmı tekrar edebilirsiniz. Şimdi burası parçanın nakaratı dediğimiz kısım arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Hepsi bemol zaten. Si, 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 la, si, re, do, si, la, sol. Bir daha. Si, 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 la, si, re, do, si, la, sol. Devam. Fa, fa, la, sol, fa, mi, re, re. Bir daha. Si, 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 la, si, re, do, si, la, sol, fa, fa, la, sol, fa, mi, re, re. Oradaki normalde mi'leri arkadaşlar mi, re, re yapmış ama siz benim yaptığım gibi mi, re, re yaparsanız daha tatlı duyulur. Orijinalinde çünkü öyle.
Bir daha çaldım. Si, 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 la, si, re, do, si, la, sol, fa, fa, la, sol, fa, mi, re, re. Bir daha. Si, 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 la, si, re, do, si, la, sol, fa, fa, la, sol, fa, mi, re, re. Arkadaşlar isterseniz fa, fa, la dört alın. İsterseniz fa, fa, la alt tele geçin. Nasıl rahat ediyorsanız. Evet arkadaşlar, bu parçamız da böylelikle bitmiş oldu. Güzel güzel çalışın, güzel güzel e, e, icra edin. E, dediğim gibi dünkü videoda da söyledim. Eğer yapıp yapamadığınızdan, çaldığınızdan emin değilseniz arkadaşlar, Keman Öğreniyorum Instagram sayfası veya e, E R N K Y A bir Instagram sayfasından bana çaldıklarınızı dinle-, dinletebilirsiniz. Hani oluyor mu olmuyor mu gibi teyit alabilirsiniz. Ee, şimdilik bu kadar yardımcı olabiliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.